Hmm. Ee, evet. Şu an sesim gelmesi lazım. Evet, bu adam nerede yahu? Kaç zamandır nerelerde, ne yapıyor? Yaşıyor mu? Yaşamıyor mu? Tabii bazılarınız kızgın olabilir haliyle. E, haklısınız da. Yani böyle birazcık e, ortada bırakmış gibi oldum ama e, çok fazla bahane üretmeyeceğim arkadaşlar. E, hem kendi işim olsun, e, hem bu iş olsun, hem işte ne bileyim spora git bilmem ne yap derken gerçekten de hani e, bu işe çok fazla zaman ayıramıyordum. E, bunun çözümü de hani birazcık ara vermek oldu şahsen. Ha, doğru mu? Hayır. Tabii ki de değil. Ama dediğim gibi e, keşke de e, bırakmasaydım, keşke şey yapmasaydım. Birazcık da belki motivasyon eksikliği çektiğim için böyle olmuş olabilir. E, ama tekrardan yavaş yavaş e, geri dönmek istiyorum bu işe. E, herhangi bir beklenti içerisinde olmayacağım artık. E, eskiden hani bir video az izlendiğinde, istediğim etkileşimi alamadığımda bu beni birazcık hayal kırıklığına uğratıyordu. E, tabii bunların yaşanmasını göze alarak tekrardan başlayabileceğimi düşünüyorum. E, şu an peki ne yapıyorum? Bu zamana kadar ne yaptım? Bayağıdır yoktum. Arkadaşlar bu zamanda tabii boş durmadım. E, bu Galaksi Deneyleri kanalını biliyorsunuzdur. Instagram'daki ya da YouTube'daki illaki karşınıza çıkmıştır. E, onlarla böyle bir ortaklık yaptık. Onlara e, video çekmeye şey yaptım. E, video çekiyordum. Ki halen de şu an mesela şu an hazırladığım videoda o kanal için. Fakat ben daha çok e, shorts videoların yanında daha çok uzun videolar yapabilirim. E, o uzun videolardan da belki shorts videoları çıkartabilirim ama genel olarak artık e, YouTube'da uzun videolarda e, olacağım.
Diyebilirim. İlginç şeyler aklımda var. Birkaç program, proje. Ee, bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Ee, tabii yine yorumlarda olsun. Ee, tabii merak ettiğiniz soruları çekinmeden sorabilirsiniz arkadaşlar. Alınmaca, gücenmece yok. Çok sıkı takipçilerim vardı. Ee, yani halen takip ederler mi, etmezler mi? Tabii bilmiyorum. Canları sağ olsun. Ee, benim için dediğim gibi bu artık bir hani eser gibi düşünüyorum. Buraya attıklarım videolar eser olarak bakacağım ve olabildiğince kaliteli bir şekilde yapmak istiyorum. Birkaç aklımda proje var. Ee, yani böyle değişik şeyler var. Hoşuma giden, beni heyecanlandıran şeyler. Ee, umarım bunları e, tekrardan hayata geçirebiliriz. Ee, evet, bu canlı yayın çok fazla buraya kadar büyük ihtimalle izlenmez. Ee, o yüzden çoğu kişinin büyük ihtimalle bu konuşmalardan haberi olmayacak. Ama yine de ben e, ara ara mesela açıklamalar yaparak bunları veyahut da canlı yayın yaparak, etkileşim arttığında canlı yayın yaparak tekrardan bu konuları sizlerle konuşabiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, takipte kalın. Ee, geri dönüşüm muhteşem olacak. <laughs>